Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir oda vloguna. Arkadaşlar sonunda o istediğiniz oda vlogunu çekiyorum. Çünkü e, yeni eve geçtik. Çok güzel bir oda yaptım kendime. Sonunda yani güzel bir odam oldu. Ve size oda vlogu çekmeye karar verdim. Çok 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 önceden beri zaten oda vlogu çekmek istiyordum. Ta kaç yirmi bin abonem varken falan istiyordunuz yani. Çok eskiden beri istiyordunuz ama ben çekemiyordum maalesef. Kusura bakmayın arkadaşlar, yeni valla evet taşındık. Hayırlı olsunlar için şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarda hayırlı olsun insanlar için. Güzel bir odam var. Birazdan size onu tanıtacağım. Onu tanıtmadan önce şöyle bir arka kameraya geçeceğim. Hani o odamın dışından başlayacağım. Odanın dışından başlamak çok daha mantıklı geldi. Ben kamerayı niye böyle tutuyorum ya? Neyse arkadaşlar, ee, oda vlogunu tanıtmadan önce videoyu beğenmeyene sivilcelerim girsin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyene sivilcelerim girsin diyorum. Şaka şaka girmesin. Umarım video hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Ee, haydi hemen arka kameraya geçip odamı size göstereyim. Let's go.
We only get one life like this. Like this.
Öf, ortam ki.
Let's live it up.
Evet, arka kameraya da geçtik. Burada kim var? Kim var burada? Paşa? Ne haber? Ne haber lan? Ne haber? Bu videoya like atmayanların olsun. Yiyeyim mi sana? Isırayım mı sana? Ne bakıyorsun lan?
Ananı s**.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim odam tam olarak şurası. Yani burası. Ben size şimdi giriş yapacağım. Burası da benim odamın şey e, salonu. Odamın salonu derken şimdi iki katlı evimiz. Alt katta ailem var. Üst katta ben. Bakın şu benim mutfak. Kola cips falan var görüyorsunuz. Ondan sonra benim e, salonum böyle. Bakın. Şimdi bu koltuğun bir özelliği var. Bu sıradan bir koltuk değil arkadaşlar bu koltuk. Bu koltuğun özelliği ne bakıyorsun lan? Bakın. Gizli bir yeri var. Neyse işte arkadaşlar, şimdi odama giriyorum. Girişim yapıyorum. Burası benim lavabom. Buraya hiç bakma bile. Evet, odama giriş yapıyorum. Şöyle daha havalı bir giriş olur bak. Açacağım bir anda. Editör burayı hızlandırır falan, güzel bir şeyler yapar. Bunun burada ne işi var lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odamın arka planı şu şekilde. Lan bu kapı kendi kendine açılıyor. Ne oluyor bu kapıya ya? Evet arkadaşlar, bu da benim yatağım yani. Bakın şimdi. Bilgisayar masam burada. Gördüğünüz gibi. Bir tek oynadığım oyun P U B G Mobile. Ee, şimdi size bunların bütün fiyatlarını söyleyeceğim. Zaten bütün kutularıyla birlikte burada her şey. Hmm, burası benim yatağım arkadaşlar. Odamın duvarları şu şekilde. Ondan sonra başka neyi göstermeliyim? Bu da benim aynam.
Burnum çok güzel değil mi? <laughs> Arkadaşlar sıra geldik şu tavana. Bakın tavan kısmını nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterebilirim belki. Bakın tavanım şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir tavanım var. Şimdi şunu <clears throat> burada bunun şeyleri var, ayarları var. Bakın şu an bir tanesini kapattım. İki tane kaldı. Şöyle göstererek yapayım. Birini daha kapattım. Ve birini daha kapattım. Şimdi benim odamın şu rengini çok seviyorum ben, bakın. Gördüğünüz gibi. Nasıl? Akşamları burası var ya, öf, ortam ki. Böyle oluyor arkadaşlar. Ee, gayet güzel bir renk. Kırmızı duvarların içinden çıkıyor bir renk. Neyse ışığı açalım. <clears throat> Sıra geldik balkonuma bakın. Balkonum burada. Şimdi balkonumun en saçma kısmını göstereceğim size. Bir dakika şunu kaldırayım. Balkonumun en, en ilginç ve en saçma kısmını göstereceğim. Öncelikle şöyle bakın. Gördüğünüz gibi şurada kol var ama bu kapıyı kapattığınızda bir kere açamıyorsunuz. Yani açacak bir kol yok. Arkadaşlar odamın manzarası. Dur dur editör, buraya da güzel şeyler koy. Cihan abi sen de. Şimdi gel gelelim malzemelere. Evet arkadaşlar şimdi gelelim bilgisayarın bütün parçalarını falan vesaire odamdaki yani şeylere. Arkadaşlar şundan başlayalım mesela. Bu Apple T V dört K yazıyor şöyle gördüğünüz gibi. Bu ne kadar almıştık? üç bin liraya mı almıştık sanırsam? Çok pahalı değildi ama ucuz da değildi. üç bin liraydı sanırım. Bunu üç bin liraya aldık. Gelelim mikrofona. Bilgisayarın parçalarına geleceğim. Bu mikrofon HyperX Quad zaten bütün YouTuber'larda vardır. Hani çoğu oyun videosu çeken YouTuber'larda falan ses kalitesi çok iyi, gayet iyi bir ses kalitesi var. Bunu biz bin sekiz yüz liraya almıştık. Şu anki fiyatı bilmiyorum, iki bin beş yüz lira falan gör-, e, duyduğum oldu yani. Başka bu A M D'nin, bu bizim eski bilgisayarın fanı. Eski bilgisayarın fanı. Belki çok az izleyicim biliyordur. Çok eskiden canlı yayında benim bilgisayarımın ekran kartı falan yandı. Fanı falan her şey gitti. Bu onun için fan almıştık. Bunu geç. Ee, işlemcim. Şu bilgisayarımın özelliklerini o kadar çok soruyorsunuz ki. İşlemcim gördüğünüz gibi Intel Core sekiz bin yedi yüz K. sekiz bin yedi yüz. Ee, bu ne kadar? Şimdi biz bilgisayarı toplam aldığımız için bunların ben fiyatını tam olarak bilmiyorum yani ne kadar aldığımızı. Biz bilgisayarı direkt şey yaptık. Ee, hani bir kişiden aldık, anladınız mı? Evet, bunun fiyatı dört bin liraymış. dört bin lira fiyatı var şu an bu işlemcinin. Ondan sonra gel gelelim bizim benim, e, yani daha doğrusu İsmi ne lan bunun? Mouse ha. Arkadaşlar mouse'un fiyatı dört yüz, dört yüz yetmiş liraydı sanırsam biz aldığımızda. Şu anki fiyatı kaç bilmiyorum. Gerçi yine aynıdır muhtemelen. Biz ama dört yüz yetmiş liraya almıştık. Gel gelelim mousepad'ime. Mousepad'im arkadaşlar Inca'nın, evet, Inca markasının mousepad'i. R G B mousepad, şöyle göstereyim. Düz mü tutuyorum? Evet. Ters mi tutuyorum lan? Arkadaşlar mousepad'imi ben iki yüz liraya almıştım. Evet, yüz elli liraya da iki yüz liraya almıştım. Bir ara iPad'den canlı yayın açıyordum hatırlarsınız. iPad Pro almıştım on bir. Ee, bunu ne kadar almıştım derseniz yedi bin iki yüz liraya almıştım. Şu anda bunlar sekiz dokuz bin lira. Evet, iPad Pro. Klavyem Rampage K M R sekiz R X K M R X sekiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir klavyem var. Ee, bu, bu bir klavye derken arkadaşlar bunun içinde bu mouse da var. Bu mouse ama diğer bilgisayarımda. İki tane bilgisayarım var. Diğer bilgisayarda birazdan gösteririm. Bir ara iPad'den canlı yayın açtığım için biliyorsunuz Elgato. Elgato olmazsa olmaz. Ee, iPad'de falan canlı yayın açmak için telefon ya da iPad'lerde Elgato. Bunu iki bin liraya almıştık. iki bin küsüre. Evet, iki bin liraya almıştık bunu. Ama şu an iPad'den canlı yayın falan açmıyorum. Yani çok boşuna duruyor bu. Ve gel gelelim bütün herkesin sorduğu o kulaklığım arkadaşlar. R T X beş. R T X beş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu biz sekiz yüz liraya almıştık. Şu anda bin beş yüz bin altı yüz lira bu. Yani çok pahalandı. Ne zaman aldım? iki yıl olmamıştır belki ama bir buçuk yıl kesin oldu. Aldım yani iki bin on dokuz iki bin yirmide aldım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir arası aldım. M S I'ın Ventus Grafik Kart, yani ekran kartı, kartı, e, ekran kartı arkadaşlar. Bunu çok soruyorsunuz. Benim ekran kartım GeForce R T X iki bin altmış arkadaşlar. iki bin altmış altı gigabaytlık bir ekran kartı. Hmm, yüz doksan iki bit. Öyle yani R T X iki bin altmış gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, göstermediğim bir tek, e, monitörüm kaldı. Monitörümü de şöyle gösteriyorum hemen. Gördüğünüz gibi monitörüm Rampage'in Flank. E, kim? Bütün özellikleri şurada yazıyor zaten, gösterdiğiniz gibi bir M S, bir milisaniye, yani bir M S dediğim bir milisaniye. Ondan sonra iki yüz kırk hertz H D M I var, H D M I girişi. E, bin seksen piksel Full H D falan fistan. Bunu arkadaşlar üç bin liraya aldık. Şu an hala kullanıyorum. Gördüğünüz gibi monitörüm burada. Bu monitörüm. Onun yanı sırasında başka ne göstermedim diye düşünüyorum şu anda. Ne göstermedim diye düşünüyorum. Ee, dur hatta şunları siz sormadan ben söyleyeyim. Arkadaşlar bu tabloyu internet üzerinden aldım. Ee, kaç paraya aldım dersiniz, hazır olarak iki yüz yetmiş liraya aldım. Aynen iki yüz yetmiş liraya aldım. Bunu da elli liraya falan yaptırdım. Baksanıza ne kadar çirkinim ya.
Öyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar onun haricinde yani başka odamda gösterebileceğim bir şey yok. Size şunu da söyleyeyim, eski odam yani eski evimde biliyorum çok çok fazla istemiştiniz bu oda vlogunu ama eski evim hani odam küçücük bir şeydi. Onun haricinde yani odam hiç iyi bir oda değildi. Zaten resmini şu an ekranda bir yerde görüyorsunuzdur. Eski odam hiç güzel değildi yani. O odada size oda vlogu çekmek bile istemedim. Odam kötü olduğu için çok şükür güzel bir yerdeyim, evdeyim. Daha güzel bir oda, çok iyi bir yani sistemle beraber. Sonunda istediğiniz oda vlogunu çekiyorum yani. Buralara kadar destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun, adamsınız, iyi ki varsınız hepiniz. Küçüklerimin alnından, büyüklerimin elinden öperim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar videoya like atmayanın tükü düşsün her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.